Arkadaşlar bugün biz video çekeceğiz. Çünkü bakın ne aldık marketten. Marketten bunu aldık. Bakın kumbara şekilde de kullanabilirsin. Çikolata koyabilirsin. Şöyle bakın. Oyuncaklar var arkasında. Bakın bunu aldık. Döndüreyim. Güzel mi? Şimdi şunu açalım mı? Çok merak ediyorum ben. Ay, çok, çok kötü açmak. Biraz yardımcı olamazsınız ki. Babam açsın. Şunu açmayayım.
Evet orada.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar, değil mi? Değil mi arkadaşlar? Başladı. Hadi izle anne. Bakıyor musun videoya? Ay, çıktı.
Acıttın mı elini?
Oo.
Oo, ama çok güzel. <laughs> Uçak istiyordun ya, bu çok güzel oldu. Ay, İyiymiş yani Miroş.
Bak hamur.
<laughs> Evet, göster hadi bakalım. Hamur,
Hamur çıktı içinden. Bu ne?
gülen yüz.
Aa!
Evet, onları yapıştıracaksınız. Bunun fiyatı gerçekten 5 lira mıydı? Bu ne?
Lako.
Satın aldığım ürünü.
Aa. Bulmaca oyunu. Uçak tamirci oyunu. Ana bak içinden ne çıktı bir de.
Hı.
Bak.
Evet, o da bulmaca.
Güzelmiş balon. Bayağı şey çıktı. Uçak tamir bu Ali'ninkinden. Bunları şu vidaları sökebiliyorsun. Ama gerçekten sürpriz gibiymiş. 5 liraya hiçbir şeymiş Mira.
Anne bunlar ne?
Ha? Onlar da şunlardan anneciğim. Bunları yapıştıracaksın. Bunu da şey yapıştıracaksın şu büyük olanlardan.
Bunlar?
Bu kutunu atmıyorsun. Bunu kumbara yapıyoruz ya.
Anne bunlar ne?
Anneciğim gülen yüz. Şunları yapıştıracaksın.
Bunlar mı?
Şunları, hayır şunları küçük olanları. Bir tane eksik, bir tane daha olmaz mı? Evet bu.
Tamam tamam.
Bu. Evet.
Baba bak bu neler çıktı bana.
Üzgün surat. Şöyle. Evet tornavidası.
Çıkarabiliyorsun bunu.
Aa evet bak iki taneymiş. Hani sen tamir şey istiyordun ya. Vidalarını sökebiliyorsun onu.
Her şeyini mi?
Hı hı. Vidalarını söküyorsun. Her şeyini öyle çekme. Sadece şu vidaları çıkarabiliyorsun. Bu vidalı. Bak. Gördün mü? Bunları çıkarabiliyorsun. Evet. Vida. Tamir ediyorsun şuralıktan işte. Hı hı, bu da tornavidası.
Şimdi yapıştırıyorum.
Bak bu bunun içine giriyor. Bununla çevirebiliyorsun.
Tamam. Şimdi yapıştırmaya ver.
Evet yapıştırmayı yap. Önce şunun gözlerini yapıştır.
Bu yapışkan değil.
Yapışkan anneciğim. Yapışkan da.
Çıkmıyor. Zor yapışkan. Camın şey vidaları. Çok zor çıkıyor bu da.
Bunu çıkarttım. Çevir bana. Düzgünce yapıştır ama tamam. Birini şuraya.
Nereye yapıştır?
Göz yapacaksın şimdi.
Buraya yapalım mı?
Ya da şu tarafa yap. Göz yap şuralara.
Bence şuraya yapalım mı?
Oraya sığar mı? Şuraya göz, şuraya göz. Ağzını yaptığında şey olabilir. Sığmaz oraya.
Tamam.
Şu tarafa yap. Burada kumbaranın deliği var ya. Şöyle biraz aşağıya yap. Biz de bakalım. Evet düzgün yap demiştim ama eğri yaptım.
Öbür göz.
Vereceğim. Al bakalım. Onu da yanına.
Dur yanlış.
Şu tarafa. Düzgünce yapıştır. Gitti. İki elinle tutar mısın? Ben tutuyorum bunu zaten. Anneciğim onu niye yukarı yapıştırıyorsun? Dur anneciğim, dur kızım. Şaşı göz gibi oldu.
Hı hı. Yine eğri oldu biraz ama. Kaşlarını da yap.
Ağzını yapamayız.
Şimdi kaşlarını tak.
Bu yanda mı olacak kaşı?
Kaşları yanda olmaz. Kaşın şurada olacak. Heh. Bakayım.
<laughs> Bakın arkadaşlar, üstüme bakın.
Şu an orayı göremiyoruz Miracığım. Şunları yapıştırıyoruz. Bu tarafa geçer misin? Seni göremiyoruz.
Geliştirilmiş protein teknolojisiyle üretilen yeni SMA Optipro 3 A, D, E, K, C ve B12 vitaminlerini içerir.
Şunu da yapıştır.
Siz de yeni SMA Optipro 3 ile çocuğunuzun güçlü bir temel oluşturmasına destek olun.
Hı. Şimdi ağzını yapıştırabilirim.
250, 150 ya da
Ya dur arkadaşlarıma bir şey göstereyim.
Oradan çekemem şu an seni. Şimdi oyuncağı gösteriyoruz anneciğim. Geç.
Sormaz değil mi? İşte Trivago size tam da bunu gösteriyor. Trivago çoğu otelden direkt rezervasyon yapmanızı
Ağzını yapıştırmaya yardım eder misin?
dünya çapında yüzlerce web sitesi ve uygulamadaki fiyatları
Hı hı.
Şöyle aşağıya doğru tut.
Trivago sadece karşılaştırır. Seçim sizin. Otel mi?
Biraz daha aşağı.
Gözü olsaydı güzel olurdu. Değil mi?
Evet. Tamam oldu kızım. Yamuk yaptım. Dur bastırma.
Hayır.
Sen bir yumurtayı tutar mısın? Tut yumurtayı. Hı. Bana doğru çevir. Şöyle tut, ağzını yapıştır. Tutar mısın yumurtayı, tutmuyorsun.
Para gibiler değil mi?
Hı hı.
Para sesi çıkıyor anne.
Evet, o da kumbaran senin artık. Hamurla desen çıkarabiliyorsun bunu. Hamur var ya.
Hı, bak.
Bunlar hangisi? Bunları da bunun üstüne yapıştırıyorsun tatlım. İstediğin yerlerine yapıştır.
Bunlar.
Onlara yapışmıyor. Yok.
Şöyle.
Onunla ilgisi yok. Bunu süslüyorsun. Veya istediğin başka bir yeri de süsleyebilirsin.
Aa, bunlar buraya. Buraya yapalım mı?
Ha, iki tane mi hamur var? Onlarla da hamurlarla desenini çıkartırsın buradan. Tamam. Şimdi hoşça kal de.
Tamam.
Evet. Hoşça kalın.
Gel.